Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla hazırladığımız Pazar Sohbeti sizlerle. Haftanın şöyle genel olarak bir e, fotoğrafını çekeceğiz yine. Çok anormal yoğun haberlerimiz yok. İlginç haberlerimiz var. Güzel bir pazar sohbetini tamamlayıp ondan sonra dağılacağız. Bu arada umarım keyfiniz yerindedir. Nasıl buldunuz? Bak bu hafta iki canlı yayın birden geldi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyif aldım. Siz de keyif almışsınızdır umarım. Bunlara devam edeceğiz ufak ufak fırsat buldukça. Bu haftanın sohbetine Succession'la başlamamız gerekiyor. Duymuşsunuzdur, H B O Max'in dizisi. Yani bir H B O dizisinde ne bekliyorsanız size fazlasını veren, kimilerine göre televizyon şovları tarihinin en iyi dizisi olarak da tanımlanan Succession. Son sezonunu yaşıyoruz, dördüncü sezondayız. Dördüncü sezonun ortasına geldiğimizde büyük e, final gibi bir final bir bölümle bizi karşıladı. Gerçekten şok edici bir bölümdü. E, şunu söylemek istiyorum. Gerek kazandığı ödüller, gerek castingi, oynayan aktörler, aktrisler, hikaye, her bakımdan on numara bir dizi. Hala izlemediyseniz e, izlemenizi fazlasıyla tavsiye ediyorum. E, yani benim, yani tabii çok dizi izledim. Benim için çok özel diziler var. Çok özel sezon finalleri, çok özel bölümler var. E, ama bu geçen hafta izlediğimiz sezon ortası bölümü, dördüncü bölüm gerçekten televizyon tarihinde izlediğim en acayip bölümlerden biriydi. E, bunu söylemeden geçmeyeceğim. İzlemeyenler varsa spoiler vermek için çok detaya girmiyorum. Ama Succession bu dünyada yapılmış en iyi on diziden biri olabilir. Rahatlıkla. Dediğim gibi kimilerine göre de bir numarada. Bunu hatırlatmış olalım. Benim çok sevdiğim bir film var. Hatta biz böyle yılda bir yılda, iki yılda bir mutlaka dönüp izleriz bu filmi. Filmin ismi Event Horizon. bin dokuz yüz doksan yedide e, vizyona girmiş bir filmdi. Ve e, çok ilginç bir hikayeyi anlatıyordu. Event Horizon diye bir geminin, e, ışık hızından hızlı hareket edebilen bir geminin icadı, ancak e, daha sonra kaybolması ve yedi yıl sonra Neptün yakınlarında ortaya çıkmasını anlatan e, ve bu gemide varsa eğer birileri onları kurtarmak için e, kurtarmaya giden bir kurtarma uzay e, kurtarma uzay kurtarma gemisinin e, mürettebatının hikayesiyle e, karşılaşıyorduk bu filmde. Çok keyifli yani, tarihine bakmayın.
Hala çok rahat izlenebilir, keyifli bir filmdir Event Horizon. Şimdi Amazon Prime haklarını almış ve bu Event Horizon için, bu arada ben anlattım bilmeyenler için, bilenler zaten şöyle bir ekrana yaklaşmışlardır. Ee, Amazon bu konuyla ilgili bir dizi yapmak istiyor. Ben bu haberi duyunca, daha önce de bir söylentiler vardı. Ee, söylenti olarak kalmıştı. Şimdi iş biraz daha ciddiye bindi. Şimdi iş ciddiye binince tabii şöyle konular da ortaya çıktı. Hani bir dizi olursa Event Horizon'dan bunun konusu ne olabilir gibi teoriler ortaya çıktı. Onun için de bir şeyler yazmışlar yurt dışındaki arkadaşlarımız. Ee, bir başka geminin Event Horizon'la karşılaşması daha bulunmadan önce. Ee, bu konuda bir dizi olabilir. Ee, Event Horizon'ın dünyaya dönüşü ile ilgili bir dizi olabilir. Ee, kalkıp dünyaya gelmesi. E, Doktor Weir diye bir karakter vardı. E, Doktor Weir'in e, geçmişini anlatan bir hikaye olabilir. Ve aynı zamanda da bu geminin yedi yıl boyunca kaybolduğu sürede geminin başına gelenlerle ilgili bir başka e, dizi çekilebilir. Yani konu başlıkları olarak böyle teoriler var. Eğer bunlardan herhangi biri karşı gerçekleşse bile zaten yani çok güzel olur. Yani ben bu haberi duymaktan çok memnun oldum doğrusunu isterseniz. Expanse izleyenlerin yakinen tanıdığı ve çok da sevdiği, benim de aynı şekilde çok sevdiğim aktör Wes Chatham, e, Ahsoka dizisinde rol alacakmış ki bu habere gerçekten çok sevindim. Çünkü kendisini gerçekten yani çok severim. Expanse'da da çok özel bir rolü vardı. Çok keyifliydi. Dönüp dönüp izlediğimiz sahneleri vardı. İlginç bir karakterdi. Thrawn'un sağ ellerinden biri, yani yardımcılarından, baş yardımcılarından biri rolüyle Ahsoka'da görüneceğine dair e, haberler var. Netleşince zaten yine bu kanalda duyacaksınız. Karl Urban da merakla beklediğimiz The Boys dizisinin dördüncü sezonunun film çekimi, yani çekimlerinin tamamlandığını, artık mevzunun post production'a gittiğini açıklamış. Öte yandan bu çekim haberlerine bir ek olarak House of the Dragon dizisini hatırlayacaksınız, Game of Thrones spin'i. İkinci sezonunun çekimleri devam ediyor şu an bütün hızla. Ee, orada da işler yürüyor. Hatta onunla ilgili bir başka e, haber daha vardı. Bir başka Game of Thrones spin-off'u daha bekleniyor. Ee, bunun konusunun A Knight of the Seven Kingdoms, The Hedge Knight isimli kitaptan alıntılan-, alıntılanacağını haber veriyor e, basın. Bu kitap e, A Knight of the Seven Kingdoms, The Hedge Knight Türkiye'de de satılan bir kitap. Biraz zor bulunsa da e, bir şövalyenin bu işte Game of Thrones'taki diyarları gezip orayla oralarda başından geçenleri anlattı. Ama bu sayede de o hani ismi geçen, çoğu zamanda haritada gördüğümüz, dizinin kendisinde çok sık görmediğimiz bu diyarları görmemizi sağlayacak bir dizi olacak. Herhalde e, onlar da böyle bir şey düşündüler zaten. Hani Game of Thrones'ta birçok lokasyon var ama diziler, hani mevcut diziler hep King's Landing'de falan takılıp kalıyor ya da işte kış yarında falan. Ee, biraz daha hani o bölgeyi gezdirelim gibi fikir edinmiş olabilirler. Güzel olur. Ee, bunun dışında da Glen Powell, e, Daisy Edgar-Jones'la birlikte Twister'ın devam filmi olan Twisters'ta rol almak üzere e, kastedilmiş. E, Twister yine bu doksanlı yılların sonunda, doksan yedi doksan sekiz ora, o civarlardı yanılmıyorsam. E, bayağı ses getirmiş bir filmdi. Bu Amerika'daki biliyorsunuz tropikal hortumları e, takip eden bilim insanları var, amatörler de var. E, onların hikayesini anlatırken bir yandan bir yandan da aslında önemli bir doğa olayı, hatta doğa felaketi olan hortumların hani insanlara neler yaptığını, şehirleri nasıl yok ettiğini anlatan bir filmdi. İlginç bir felaket filmiydi. Özünde felaket filmi olarak kabul edilebilir Twister. Twisters da bunun devamı olacakmış işte kaç sene sonra, yirmi, yirmi beş, otuz sene sonra. Ee, izleriz yani ama çok fazla bir şey beklememek lazım tabii. Star Wars tarafında tabii doya doya haberlerimiz oldu. E, fazlasıyla konuştuk. Hem geçen haftaki pazar sohbetinde hem de ondan sonraki iki canlı yayında e, uzun uzun Celebration ve Celebration'dan gelen haberleri konuştuk. Hatta sizlerle birlikte yorumladık. E, tabii ki orada bir durulma oldu ama ufak tefek haberler gelmeye devam ediyor. Bunlardan biri de Brandon Wayne, Mandalorian'ın üçüncü sezonunun finalinin e, çok böyle can yakıcı acayip bir şey olacağını söylemiş. E, bekliyoruz artık şurada zaten birkaç gün kaldı artık final bölümünü Mandalorian'ın. Ha diyeceksiniz ki Brandon Wayne kim? E, bilenler bilir, John Wayne diye bir e, aktör vardı. Western filmlerinin unutulmaz yıldızıydı kendisi. Ben de çocukluğumda yetiştim. T R T'de onun filmlerini izleyerek büyüdüm doğrusunu isterseniz. E, John Wayne'in oğluymuş kendisi. Peki Mandalorian'da nerede gördük diyeceksiniz. E, Mandalorian'ın kendisi olarak gördük aslında. <laughs> Bu şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz çok söylenti vardı. E, Mandalorian, yani Pedro Pascal'ın aslında oynamadığı, sadece kaskı açık sahnelerde ve seslendirme için oralarda olduğuna dair. E, bu bir, bir anlamda da doğrulanmış oldu. Brendan Wayne'in bu açıklamasıyla birlikte aslında Din Djarin rolünü sadece Pedro Pascal'ın değil, Brendan Wayne ve bir ya da iki kişinin daha oynadığı, yani toplam Din Djarin rolünü üç ya da dört aktörün canlandırdığını öğrenmiş olduk bu şekilde. Gerçekten de e, bazı bölümlerde Pedro Pascal hiç oynamamış, başkaları o zırhın içinde yer almış. Pedro Pascal sadece seslendirmeyle kalmış. Bu da ilginç tabii. E, ama yani Pedro Pascal biraz şey oldu tabii Mandalorian için. Oranın böyle pazarlama yüzü gibi hani. Kim oynuyor? Pedro Pascal oynuyor abi. Kaç bölüm oynadı? İki gibi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sesi yani özel tabii aktör. Bu arada geçtiğimiz hafta beklenen gerçekleşti ve Max ismiyle H B O Max ve Discovery Plus birleşmesi yaşandı streaming servisler tarafında, bu online yayın tarafında. Ee, aslında tam olarak H B O Originals diye herhalde devam edecek bazı diziler falan. H B O'nun tarihten silinmesi ve Max adını alması beni bozar. Çünkü H B O dünya televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en büyük kurumlarından biri ve e, ortaya hani dünyada işte on tane dizi dinli, izliyorsak dokuzu H B O'nun yani kalite anlamında hani izleyebilirim dediğin diziler. Adamlar bu işte bir kilometre taşı değil, yani kilometrenin kendisi. O nedenle umarım yok etmemişlerdir. Du-, yani bildiğim kadarıyla H B O Originals diye damgalanarak gelecek işler. Ama genel olarak tüm streaming servisler tek bir, e, platforma çekildi ve ismi de Max oldu. Ah, Quentin Tarantino'da bir son filmi The Movie Critic'ten bahsetmiştik birkaç önceki pazar sohbetinde. E, bunun son filmi olacağı ki kendisine işte bir Star Trek çektiremediler çok istediği halde. Bayağı da yol almıştı o proje ama olmadı. E, bundan sonra kitap, dizi ve tiyatro projelerine yönelmeyi planlıyormuş. Kendisi son derece ilginç biri zaten ama iyi bir sinemacı olduğu da aşikar tabii. Dracula ile ilgili bir film ortaya çıktı. Dracula'nın açık denizlerde estirdiği terörü anlatan değişik bir e, deniz hikayesi, denizcilik hikayesi mi desem, The Last Voyage of the Demeter diye. E, çok fazla beklentiye girmemekle birlikte ufak böyle bir bekleyiş oldu. Yani fragmanı izleyince siz de bir göz atarsınız. Game of Thrones'tan söz ettik, H B O'dan da söz ettik. H B O'dan da söz etmişken e, meraklıları ve sevenlerinin çok olduğunu biliyorum ki ben de ve biz de onlardan biriyiz.
E, True Detective serisi uzunca bir aradan sonra geri dönüyor. Çok özel bir iş biliyorsunuz H B O tarafında. İşte H B O, H B O Original Series damgasıyla gelen ilk dizi olacak bu. E, Jodie Foster ve Kali Reis e, başrollerde. Bu yıl içinde yayınlanması bekleniyor Max üzerinden ve bu arada e, ben buraya not almayı unutmuşum. True Detective Night Country isminde geliyor yeni sezon. E, fragmanı yayınlandı. Bayağı e, ilginç bir fragmanı vardı. Oldukça gizemli. E, onu da bir ara izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bu haftanın son haberi, dediğim gibi böyle light bir hafta oldu, biraz daha yumuşak. Çünkü Star Wars haberleri inanılmaz üstümüze kürek dağıtıldı geçtiğimiz hafta. Ee, hem hafta sonu hem hafta başı. Onun için böyle güncel, hani normal sinema dünyasından da çok fazla haber gelmeyince geldik pazar sohbetinde de son haberimize. Hasan Yalçın'la pazar ekonomisi de bu hafta <laughs> yapmamıza gerek kalmadı. Çünkü canlı yayında bu Star Wars'un Jedi Survivor oyununun fiyatlaması ile ilgili epey bir hayıflandığımız için bu haftayı böyle sakin geçiriyoruz gerilmeden. Son haberimiz Netflix'ten. Biliyorsunuz David Fincher'ın Netflix'le ilgili uzunca bir sözleşmesi var. Yani projeler anlamında. Ancak Netflix Squid Game dizisinin, biliyorsunuz bir Kore dizisiydi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Kore'ydi tabii ki. Ee, bunun Amerikan versiyonunun yapılması isteniyor ve bunun yapımcılığının ve yönetmenliğinin de David Fincher tarafından gerçekleştirilmesi isteniyor. Bu konuda görüşmeler yapılıyormuş. Bunlar dedikodu yalnız. Ancak e, ilgilenip ilgilenmediğini bu konuyla David Fincher'ın kimse bilmemekle birlikte e, birden çok fazla kaynaktan gelen habere kadar, habere göre, kadar değil, göre e, bu projeyi ele almasını çok istiyormuş Netflix tarafı David Fincher'ın ve Squid Game'in Amerikan versiyonunun, yani biraz daha sulandırılmış versiyonunun ama tabii ki daha iyi sahneler olabilir. E, bir versiyon daha istiyorlarmış. Yani bu enteresan ya, yani e, zaten ortada yapılmış iyi bir iş var. Hemen bunun Amerikan versiyonunu çekme arzusu ilginç. Herhalde kültürel bir şey. Yani e, işte Korelilerin fiziki yapıları belli, dilleri belli, vesairesi belli. Hani bunu genel olarak dünya bir dünya projesi haline getirmek için Amerikanlaştırmak gerekiyor diye düşünüyorlar herhalde ki e, benim hatırladığım mesela çift, yani çok fazla proje var ama Ring diye bir film vardır. E, hatırlarsınız orijinali Japondur Ringu diye. İşte Ringu sonra Amerika'da Ring diye çekildi. Ring iyi de bir filmdi. Yani hani e, yanılmıyorsam üç filmdi. Hepsi birbirinden korkutucuydu. Güzel bir korku serisiydi.
Hakkını vermişlerdi ama yıllar sonrasında ben oturup Japon versiyonlarını izlediğimde hayret etmiştim. Çünkü zaten çok iyi olmasına rağmen Ring filmleri, orijinal Ringu filmleri çok daha böyle e, çarpıcı filmlerdi. Yani gerçekten enteresandı hani deneyim olarak. O nedenle bir Amerika'nın böyle durumu var. Neyse, lafı artık geveleyip çok da uzatmayalım. Toparlayalım. Bu haftalık bu kadar. E, heyecanla Mandalorian finalini bekliyoruz artık çarşamba günü. E, finalde göreceklerimiz üzerine tabii ki sohbetler edeceğiz burada. E, bakalım nasıl tamamlayacağız. E, benim öngörüm ilginç tabii, yani herkes şimdi herkes şok olacak falan filan diyor. Yine iddia ediyorum Thrawn'u bir şekilde görüp Ahsoka'ya açılmış böyle kapılarla e, Ahsoka'nın kal yani Mandalorian'ın kaldığı yerden o ana hikaye arkını devam ettirecek bir yol açılacakmış gibi geliyor bana. Hepsini çarşamba günü göreceğiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir aksilik olmazsa haftaya yeni bir pazar sohbetinde beraberiz. Bay bay.